Berlin Paktı'nı kuruyoruz. Berlin Paktı'nı Avrupa'daki devletleri sokup sonrasında Avrupa Birliği'ni kurmaya çalışıyoruz. Eğer kurabilirsek tabii. Kurmamız için de İtalya ve Fransa'yı kapitüle etmemiz gerekiyor. Yani bir faşist, bir demokrat ülkeyi yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar, anlayacağınız. Mod bayağı garip. Modun içerisinde öyle bir yol var ki bir anda demokrata dönüp ondan sonra otokrata dönüp sonra otokratı bırakıp tekrar demokrata dönüp sonra tekrar otokrata geçebiliyorsunuz. O yüzden başta öyle attım.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Bu kadar dönmeye iç savaşta çıkmıyor mu? İç savaş çıkacak şimdi arkadaşlar. Opposite Hitler gittiğimiz zaman. Romanya tarzı Alman diyebiliriz, evet. Yani şöyle bir focus tree'miz var. Şöyle kırpayım size. Normal Kaiser rolü hariç. Şöyle fokusumuz bu. Almanın demokratı çöp ya. İşte o çöp mü iyi mi ona bakacağız biraz şimdi. Modun olayı ne? Almanya'yı demokrat yapıp o şekilde Avrupa'yı domine etmeye çalışıyor. Modun olayı tamamen bu anlayacağınız. Ama demokrat olurken başa Kaiser Wilhelm'i de getirebiliyoruz. İç savaş başlamama gibi bir ihtimali yok. Şimdi fabrikalarımız kırılmadan hızlıca bu iç savaşı bitirmemiz gerekiyor. Tamam. Amacım şu direkt alt bölüme paket atmaktı. İki bölümü ayırmak. Venzo adam botu niye banladı? <laughs> Ya amcık hala Genshin şeyi atıyor. Ben sponsorluğu bitirdim, o hala kafasında yaşıyor. Kafasında kuruyor. Yapma dedim, etme dedim ama. Şöyle yukarıdan da ilerleyelim. State'lerini boşaltmaya başladı biraz biraz. Daha demokrat olup sonra otokrata dönüp sonra yine demokrat olup sonra otokrat olacağız da. <laughs> Franken'i de vurdular. Fabrikalarım gidiyor. Ananı sikeyim. <laughs> Dur, halledeceğim. <laughs> O yukarıyı hiç tahmin etmiyordum. Yukarıyı hiç tahmin etmiyordum. Makro yapmadım arkadaşlar. Makro yapsam böyle olmazdı zaten. Ben paketleri bitirmeyip silah almayı hedefliyordum da acemi bir Alman olduğum için yapmamam gerekiyordu. Neyse, Total Mob'a geçtik. En azından işe yarar belki. O ekipman sevdasında biraz fazla kırıldı. Ama yapacak bir şey yok. Şu 6 sivili aldıktan sonra hemen repair'e döneceğim. Burada %5 demokrasiyi tercih edeceğim. Neden derseniz biz demokrasiye döneceğiz. Demokrasinin artması bizim için daha worth. Buradaki fokustan birazdan demokrat olacağız. Ülke bizim salondaki Lego parçalarına döndü. Kırık kırık her. Ha, stability'den dolayı biraz sıkıntıya girdik. Orası ayrı. Burada Wilhelm 2'yi seçmek zorundayız. Venzo şansı diye bir şey var. Ondan dolayı olabilir. Aha geldi lan. Buradan geliyormuş. Tamam. Korkmayın arkadaşlar. Versailles bitince geliyormuş. Mod biraz korkutsa da en azından telafisi oldu, tamam. Aha. Großdeutschland kurabiliyoruz lan. Bir dakika. Ana. Ne oldu şimdi? Ha, burası core değildi, core mu oldu? Yo. Ha, burayı core'layalım lan. Ne oldu? Core mu geldi bir yerler ya? Hiçbir yer core gelmemiş. Oğlum bizim burada core'larımız da yok. Ne oldu? İyice berbat oldu herhalde. Core'ları falan mı sildi? Ne oldu amına koyayım?
<laughs> İsmin daha seksi gözüküyor artık. İsmim daha seksi gözüküyor da. Şöyle bir sıkıntı var. Tor yok. Modu bozdun Venzo. Vallahi modu bozdum. <laughs> Garip, çok garip. Hafif oldu. Ya o olabilir. Wi-Fi'ye falan girdilerse. Aa. Benim puppet'ım oldu lan. Yalnız benim puppet'ım olursa mükemmel olur. Bu bizim puppet'ımız mı? Bu arkadaş. Puppet mı? Galiba puppet. Böyle anlar mıyız acaba? Ulan puanımız da çok düşük. Lanet girsin. Şöyle yapıp anlayabiliriz bence. Aynen puppet'ımız. Ama keşke bize meydan okumasa, zaten sana alıyoruz yani. <laughs> Çok garip amına koyayım şu an. Neyse. Ben direkt continue'layacağım abi. Bilmiyorum, garip oldum bir şimdi. Umarım benim puppet'ımdır yani. Donanmasını alalım alabiliyorsak. Direkt donanmayı alıp çıksaydık keşke cidden. Tamam. Umarım puppet'ımsındır ya. Evet puppet'ımmış abi. Boşuna uğraşmışım amına koyayım. Keşke Fransa ile uğraşsaydım. Peki burada okey miyiz? Kapitüle ettim işte, daha ne istiyorsun? Garip oldu. Niye 3 tane devlet daha çıkardın? Anlayamadım ki puppet'ım olup olmadığını. Onunla beraber bir tık toprak kaybettik masada. Bilseydim şuradaki topraklara saldırırdım. Sardunya'yı boşuna Fransa'ya kaptırmazdık. İyi tamam. Buradan şimdi Berlin Paktı'na gidelim. Daha fazla müttefiğimizi İngilizlere kaptırmayalım. Aha güzel. İngiliz ittifaktan atmış Fransa'yı. Abi Fransa'ya kafa atalım o zaman ya. Danzig for garantiye attık. Güzel. Polonya kabul etti. Ama bu hiç hoş olmadı. <laughs> Bu ne şimdi? Bu şey böyle. Yarıda kalan şey gibi yani. Ne oldu bu böyle şimdi? Aynen. Service by Recruitment'a geçiyorum ya. Zaten ekonomiyi oturttuk. Arkadaşı yaralım bakalım artık tabii. Biraz geniş yaralım. Dinlemesin arkadan. Sovyet içinden geçecek bunların şimdi. Gel. Gel artık gel. Madem savaşa girdik. Direkt Vichy kur. Vichy değil ya. Frankreich kuracağız bildiğin. Frankreich diye bir olayı var modun. İtilmeyin oğlum, itilmeyin. Dur ya, tüm ittifakı çağıralım savaşa artık. Gelin bakayım. Şöyle line attack versek nasıl olur? İtemeyeceğiz büyük ihtimal. O itemeyecek havası verdi. Alsace-Lorraine mi denesem? Şuraya paket atalım da oradan devam edelim bari. Güzel düştü direkt. Şimdi Belçika'nın bu kadar toprak hakkı değil. Sen onu alırken kime sordun? Bence buraya gitmeye gerek yok. Zaten biz topraklarımızı aldık. Biz Avrupa'yı istiyoruz bence. O yüzden Wilhelm 3 yerine bence Louis'i tercih edelim. Ne diyorsunuz? Chat herkes bir ses versin. Avrupa mı yoksa Wilhelm 3 mü? Bence Avrupa her türlü. Avrupa kurmaya çalışıyorduk zaten. Afrika'yı falan kuruyor. Çok boş bir tık. Louis'i seçtim o yüzden. Hemen Venzo modunu indirip daha güzel bir hoi4 deneyimi yaşayabilirsin. Aynen öyle, aynen öyle. Lan!
Bak acemilikler. Sonra CK3 olur. CK3 ile Victoria karışık, bilmiyorum. Victoria oynayamadığım için bilmiyorum. En zoru E4 ya direkt. Sıralamayı E4 sırtlıyor yani böyle ben şeyim diye. Ya oğlu. <laughs> Öyle. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım, bari onu diyeyim dedim. Victoria 3'ü ben de aldım. Öylece duruyor. Aynı benim de öyle. Victoria 3 var Steam'de ama hiç açıp oynayasım gelmiyor mesela. CK3'ü bir zamanlar fena oynuyordum var ya. Hoi 4'te 700 saatim vardı, böyle Hoi 4'ten sıkılmıştım. O herkese gelir zaten. Hoi 4 perileri vardır ya, böyle LoL perileri gibi. LoL'e ara verirsiniz, bırakmazsınız. Hoi 4'e bir ara vermiştim. O sıra bir CK'yı oynamaya başladık işte bizimkilerle. Sonra maxmarine karımızı kızımızı çaldı. Biz de bıraktık oyunu işte. O yüzden CK3 gelmiyor hiç. Hep bu maxmarine yüzünden ya. İlerleyin de artık yani. Boş state var, ilerlemiyor division'lar. Ben bu mareşallerin generallerin amına koyayım. Kamera alınca bu arada YouTube'da video olursa arada bir Just Chatting yayınları yapalım diyorum. Ekiple zaten oyunlar geliyor biliyorsunuz. Kamera gelince hattap yayını. Yaparız. Max Marine'i de aldık mı yanımıza? Oh, tadından yenmez. Ben Falcon'u istiyorum. Herife bak. Özel servis istiyor bir de. Biz Sovyet kapitüle ettik. Şimdi İtalya kapitüle saymayacak. Nasıl olacak bu? O ne öyle, sıfır doktrin Alman, bayıldım. Oğlum modda XP yok, ne yapalım? <laughs> Bunu direkt puppet alalım mı ya? Puppet alamam. Nasıl? Bu ne lan? Lübnan, Suriye'yi falan da alabiliyoruz. Ah, ben bunu unuttum. Buna koyayım. Sen o kadar savaş. Gelsin İbne Yaylar topraklarını alsın. Oraları hani Çekoslovakya almıştı. Bu nasıl bir peace oldu ya? Bu ne ya? <laughs> Keşke buna uğraşmasaydım Sovyet'e. Burada da değişik hareketler gözlemliyorum. Bu nasıl çıktı abi? Peace'ten hiç bok anlamıyoruz ki amına koyayım. Peace'i çok garip oyun. Baksana Polonya nasıl aldı bu kadar amına koyayım. Şöyle bir bakalım. Mavi olan tüm bölgelerin en azından birçoğu gelecek. Yanlış hatırlamıyorsam Romanya, Yugoslavya falan gelmiyordu. Ama Polonya'dır, Benelux'tur, Çekoslovakya gibi ülkeler geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Oho, Fransa da kapitüle değil sayıyor. Az önce kapitüleydi, ne oldu şimdi? Mod biraz bug'lı sanırsam. Avrupa monarşi diyelim. Peace of Europe dedik. Evet, gördüğünüz gibi çoğu puppet geldi. Yugoslavya ve Macaristan dışında. Macaristan savaştı gerçi. Bir Yugoslavya puppet gelmedi. Genelinin hepsi German Çekoslovakya, German Romanya, German Polonya gibi devletler oldular ve Integrate puppet hepsi. Bu şekil. Sonra alttaki fokusta ise hepsini bu şekil Avrupa oluşturduk. Bakın bayraklar bayağı güzelleşiyor bu arada. Hepsini core'luyoruz. Ve annexliyoruz. Böyle yani. O yüzden mesela Polonya'nın topraklarını almamıştım. Fransa ve Rusya'da devlet kurabiliyorduk. Ha, kurabiliyoruz bakın. Frankreich'i kuralım, merak et.
Şu Rus'u da bir anneksleyelim. Selam, oyuna yeni başladım, öğrenmek için ne yapmam lazım? Rehber izlemelisin dostum. Bir de böyle yayınları, YouTube videolarını takip edersen öğrenirsin. Rus'u nasıl salacağız? Bunlardan dolayı mı salamıyoruz? Rus'u salamadık. Neden salamadık? Bir merak ediyorum. Liderleri, bayrakları vesaire nasıl olacak? Güzel. Şu Rusland'i de kuralım bir. Düz Sovyet Union yazıyor ama bakalım. Vacation no check aç. Aa evet, onu açabilirdim aslında. Oyun dondu bunu yaparken. Koca Rusya salıyoruz normal. Ha, normal bir şey ya. Ama liderinin falan bir olayı vardır büyük ihtimal. Bunlar Alman liderler sanırsam. Evet, büyük ihtimal Alman liderler bunlar. Fransa'dan da bir tek Alsace-Lorraine'i aldık. Integrate Puppet'lar. Yani güzel. İşlemci balonu patladı. Bir de diğer yola bakalım. Avrupa monarşi değil de diğer yola bakalım. Diğer yolda ne var? Bayrak çok güzel. Evet, bayrak tasarımları güzelmiş modun cidden. Abolish monarşiye gidelim. Bu da aynı galiba ya. Sadece hani monarşi olsun mu olmasın mı kafasında büyük ihtimal. Bu da aynı büyük ihtimal. Bayrakları vesaire güzel bir mod. Biraz bug'lı bir mod. Düzeltilmesi gerek. Ama yine de güzeldi. En azından Almanya'yı da Avrupa'yı vesaire kurduk. Yaptık. Bugünlük bizden bu kadar diyelim artık. Herhangi bir şekilde büyük ihtimal Türkiye oynarız. Hepinizi yayına bekliyorum. Gelmeyi unutmayın. Hepinize iyi geceler. Görüşürüz. Hoşçakalın.